Alo, spor servisi. Ben Erol İpkıran. Kim? Aa, buyurun canım abicim, emredin.
Estağfurullah. Duvar Ahmet Bey kızdılar bana. Artık ders vermeyecekler. Acaba sizin aracılığınızla antrenör Thompson ders verebilir mi bana?
Şansım var Sait abicim. Kanaryalılar Thompson'un anlaşmasını bugün feshetti. Paraya da ihtiyacı var. Beni çok sever. Üstelik hiçbir sözümden çıkmaz. Bu iş oldu demektir.
Var önce nefes açmak. Köşkün etrafında 20 tur.
20 tur.
Yes.
Ne dersin hocam, futbolcu olur mu?
Var çok çalışmak belki.
Allah'ım şu çocuğa akıl ihsan eyle.
Ne dersin eyle?
Bir turda bittim hocam, yeter.
Hayır yetmez. Mecbur koşmak olmak istiyorsan iyi futbolcu sen. Önce nefes. Haydi.
Peki hocam. Ah!
Ay ne oldu çocuğa?
Sait evladım, oğlum.
Ah Sait Beyciğim!
Aa,
Eyvah, oğlan elden gidiyor. Ben gidip Doktor Refik'i bulayım.
3 tur bile koşamıyorum Refik abi.
Koşacaksın. Hacer, ben reçeteye bir bir yazdım ama sen gene de kuvvet ilaçlarıyla vitamin haplarını nasıl alacağını anlatırsın.
Merak etmeyin Refik Bey.
Size zahmet olacak.
Ne zahmet.
Nişanı yaptık. Bu kadar zaman geçti. Nikah için ne bekliyorsunuz hala?
Ne bileyim baba, Sait hala ders alıyor. Ne zaman arasan idmanda, stadyuma gitti, Thompson'la maça gitti cevaplarını alıyorum.
Bırakın bu saçmalıkları be! Erkek milletini dürtüklemezsen nikah masasına kendiliğinden oturmaz.
Nasıl zorlarım baba? Benim de kadınlık gururum var.
Heh! Kadınlık gururu varmış. Öyleyse ben hallederim bu işi.
Dolaştı. <laughs>
Evet, devam.
Allah!
Aha, orada! Sait Sait Bey, Sait Bey!
Sait evladım!
Efendim?
Kayınpederin telefon etti. Cuma günü saat 2'de nikahınız kıyılacakmış.
Cuma'ya mı? Eyvah, fena!
Aa, niye evladım, cuma hayırlı gündür.
Hocam, Cuma'ya kadar futbolcu olabilir miyim?
Yok o kadar çabuk futbolcu olmak, devam!
Hasip Bey, bir telgrafınız var.
Allah, gel de fıttırma. Affedersin Sait oğlum, affedersin.
Takımla beraber deplasmana gidiyorum. Çocukların morale ihtiyacı var. Nikahı erteleyin. Sevim.
Ah su!
Görünmez kısmet diye buna derler hocam. Nikah hazır yatmışken biz antrenmanımıza bakalım.
Evet, antrenman!
Allah!
Sait! Sait neredesin? Sait! Oh my God! Madam Angel!
Ah zavallı, nasıl da düşmüş kör kuyuya!
Durumu kötü mü Refik Bey oğlum?
Korkacak bir şey yok. Birazdan kendine gelir Berrin Hanım.
Ah çok şükür, yavaş yavaş kendine geliyor.
Allah'a şükür!
Gözlüğüm nerede?
Aranma Sait, kırılmış, yenisini yaptırırız.
Allah! Allah be! Aa! Görüyorum! Gözlüksüz de görüyorum! Refik abi, hem de çok iyi görüyorum! Görüyorum!
Evet. Kuyuya düştüğünde baştaki çarpma sonucu görme merkezlerinde bir uyarma olmuş. Şans getiren bir kaza. Kutlarım, bundan sonra gözlük takmayacaksın.
Kazaya bak sen. Kazanın böylesi dostlar başına. Sağ ol Refik abi.
Kutlarım, sen de sağ ol.
Sağ ol.
Sait, nereye?
Sevime müjde vermeye. Suadiye mi?
Evet abi, atla.
Tamam.
Bu resimdeki duvar Ahmet değil mi abi?
Ta kendisi, tam üstüne bastın. Kale duvarı bizim Ahmet'in yanında hava gazı. Koçum, aslanım benim.
Bir şuta bir gol!
Hem de santradan gol. <laughs> Sen nereden tanıyorsun?
Kim tanımaz ki? Meşhur, dergilerde yazısı var. Kerkene Sevim'in şeysi.
Çocuk değil, bilgi yarışmacısı mübarek. Öyle değil mi abi?
Sağ ol abi.
Ne demek şeysi?
Zamazingosu işte.
Aa, ne ayıp şey!
Gazete okumadın mı anne? Hani bir de salak vardı. Nişanında bile şey yapmışlar. <laughs> O biçim.
Sus terbiyesiz, evde gösteririm ben sana.
Ne var be anne? Gazete yazıyor, biz de okuduk.
Bravo Sait, sen var mükemmel futbolcu olmak.
Önemli olan takımda oynamak. Ne zaman oynarım?
Var daha zaman, var daha sen pişmek.
Piştim pişeceğim kadar. Kazan dibi mi olacağız?
Önce futbolcularla antrenman yapmak, sonra var ben sana lisans çıkartmak.
Aferin.
Kim bu yeni çocuk?
Kerkene Sevim'in nişanlısı Sait.
Öyle mi?
Thompson kaç aydır özel olarak çalıştırıyor.
Topa çok iyi vuruyor.
Hı, çok iyi vurur.